Evet beyefendiler, şu anda görmüş olduğunuz mini pres kendi projemdir. Kendim yaptım. Atölyede, iş yerlerinde, evlerde ufak presle ilgili işlemler yapılması gerekirse bunlardan yapıp kullanabilirsiniz. Çünkü büyük presler hem pahalı, hem ağır, hem istediğin yerde götürüp getirme şansın olmuyor. Mesela ben evde bunu kendi işlerimde kullanıyorum. Mesela bir tanesini örnek gösterebilirim. Elimdeki kıl keçe presin altına koyup bunu kesmek istiyorum. Buraya altına sürdüğünüz zaman manevra koluyla hareket edip üstüne bastırırsınız. Sonunda üç ton üç ton e, ağırlıkta baskı yapabiliyor. Altına ne koyarsanız o işlemi yapmış olursunuz. Ben internetten araştırdım. Böyle küçük bir el aleti gibi evlerde kullanılabilen bir pres bulamadım. Kendim yaptım. İsteyen arkadaşlarımız buradaki projeye bakarak kendileri de yapabilir, kullanabilirler. En azından benim memleketime bir faydam olur. Bir, bu bir projedir. Taksilerde kullandığımız normal kirko. Kirko'dan yapılmış bir prestir bu. Ha, şu anda baskı yapmak suretiyle mesela ben kıl keçeyi yapıp kullanılır hale getirdim. Siz de başka bir şey koyup ona göre presin ağırlığından, baskısından faydalanarak işlem yapabilirsiniz. E, projeye bakıp yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim.